Yoğun hayatınıza uyum sağlayacak, bakımı en kolay köpek ırklarını keşfetmeye hazır mısınız? İşte size minimum çabayla maksimum sevgi sunacak 12 köpek ırkı. 12. sırada Cavalier King Charles Spaniel. 11. sırada Greyhound. 10. sırada Brüksel Grifonu. 9. sırada Maltese. 8. sırada Boston Terrier. 7. sırada Dachshund. 6. sırada Shih Tzu. 5. sırada Bichon Frise. 4. sırada Pug. 3. sırada Beagle. 2. sırada Fransız Bulldog. Ve küçük boyutu ve kısa tüyleriyle şaşırtıcı derecede az bakım gerektiren, çok fazla egzersize ihtiyaç duymayan, bağımsız yapısı sayesinde sahipleri işteyken yalnız vakit geçirmekten hiç rahatsız olmayan. 1. sırada Chihuahua. Peki sizin köpeğinizin bakımı kolay mı? Yorumlarda bizimle paylaşın.